Arkadaşlar oyun haberlerimden merhaba. Bugün sizlerle birlikte yeni bir E T S videosuyla karşınızdayız. Yanımızda Hasan var. Tekrardan Hasan.
Efendim Cacıkçı Gürkan. <laughs>
<laughs> Oğlum böyle şeyler diyorsun. Hayır, niye diyorsun anlamıyorum. Neyse devam et, hadi ufaktan gidelim, sohbetimize başlayalım biz. Şimdi niye cacıkçıyla ne alakası var?
Ne yapıyorsun lan cacıkçı?
Hayır yani şimdi anlamazsın tabii. Hani devamı gelebilir şeyler.
Allah asıl tabii sabunluydu.
Evet, sabunluydun. De bu ağır kaçar.
<laughs> Oğlum sen yine yardırdın gidiyorsun.
Sağa sola. Niye? Yok dön oğlum, var ya sıfır döndüm ha. Çok kralım. Niye böyle bir şey dedin? Hadi açıkla buradan arkadaşlarımıza.
Kanka soldan sana baktım. Tipin şeye benziyordu.
Cacıya mı benziyordu?
<laughs> Salataya.
Lan ne alakası var?
<laughs> Bundan dedim olsa olsa cacık olur.
Sen sen <laughs> hayır, şöyle olabilir. Hani bundan bir cacık olmaz diyebilirsin de baktım baktım bundan cacık olur dedim.
Aynen öyle.
Ya şimdi şu var. Yani sen uykusuzluktan beynin sulanmış, bu belli bir şey. Tırı bile tırı bile tırı bile cacıya benziyor.
Bak önüme kırıyorsun. İlla diyorsun ki yıldız bana bir kaysın.
Teknik. Allah!
<laughs> Gördün mü?
Allah!
Yıldız sana kaydı. Lan gelme çok geri.
Yıldız yalnız şey dokuz dokuz gitti. dokuz enerjim gitti diyecektim ya.
Ya önüme kırıyorsun.
Cem abi, önceden saçlarını üç numaraya vurduruyordun. Şimdi vurdurmayı düşünüyor musun? Bak bak soruya bak.
Lan niye duruyorsun yolda?
Lan ne durması? Gidiyorum ya.
Ha, bende bir bug oluştu o zaman.
Bak bak Volvo ateş eder bak. Tak tak yol tutuşunu çok sağlam. Çok seviyorum bunu. Hasan şimdi ee, bak kar yağışı var. Her şey çok güzel.
Ee,
Şimdi ulan dur, nereye bastık?
oğlum kar yağıyor benim cam açık ya.
Elma. Bak <laughs> camdan kafamı çıkartıyorum ya.
Kapıyı çıkartıyoruz dışarıya.
<laughs> Şimdi şu var.
<laughs> Üşümüyor bu adam.
Ee, yok adam üşümüyor ya. Dörtlüler.
Gürkan yalnız var ya <laughs> cacıkçı olarak kalırsa ben çok gülerim ya.
Yok canım, öyle bir şey, öyle bir troll olmaz. Yalnız sen çok geride kaldın ha.
Aynen. Geliyorum sen devam et.
Şimdi şöyle bir şey var. Ee, kar yağıyor, her şey iyi güzel. Abi bir, gerçekçi değil, neden camlara vurmuyor, camlar kar olmuyor. İki, bak kar yağıyor, lastiklerin iz olması gerekiyor.
Ee,
Lastikler izdeyim.
ya sen hala izlemesin ya. Üçüncü video oldu ya. Gözünü seveyim bırak artık şu meselesi.
Hala izdeyim ve hala gelmedi. Ama her gün altı yüz yedi yüz megabayt güncelleme geliyor. Neresine atıyorsalar bu güncellemeyi.
Gürkan geldim.
Oo bak bak bak. Bunu sağından atıp solundan geçeyim mi kanka? Sağından attım solundan geçtim.
He?
Oo, o taklaya geliyor. Ay çarpacak. Çarpmadı ya lan. Yalnız var ya. Dur lan takıldım ya.
Ya abi ne macera arıyorsun ya. Dur ya geri geri gideceğiz şimdi mecbur.
Niye?
E sen kaldın. Ulan ben de ne geri gelirim ha.
Lastikler lastikler pati atıyor be. Bak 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 bak. Volvo'yu kes. Oğlum Volvo yolda kalmaz. Sıkıntı yok. Devam et. Tamamdır. Ne yapıyorsun?
Geldin mi?
Geldim geldim. Dörtleri yakmışsın, çökmüşsün oraya.
Ben dörtlü falan yakmadım oğlum. Dörtlü mü yanıyor lan benim?
Ben yaktım dörtleri. Gelin arabası gibi.
Ha,
Hasan çalışmalar bak bak ya bak şurada güzel bir konu konuşacağız. Üstüme kırıyorsun.
evet.
Çalışmalar nasıl gidiyor?
Ne çalışması?
Bilmiyorum hayatındaki çalışmalar. Oğlum yüzde on beş oldu ayıp.
Oğlum sen nasıl konuşuyorsun lan hayatındaki çalışmalar?
Kazı çal. Oo. Selam.
Ne çalışması lan?
Normal çalışma iş hayatı.
Poh gibi.
Ağanın üstüne.
<laughs> Yoğun Gürkancım yoğun. Lan bak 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 hayır.
Oğlum bak bak bak.
Hayır.
Aa nereye gittin lan? Oğlum bir an yere yattın kağıt gibi olduğunu zannettim. Ya yapma bak yüzde yirmi oldu motor arızası diyecek o diyecek bu diyecek gidemeyeceğiz biz. Ya bak sıkıştırıyor. Ya tırın kafasıyla sıkıştırmasa dorsesiyle sıkış şeyiyle. Ya ben anlamadım.
Oğlum benim dorseye ne oldu lan? Gürkan senin nasıl gidiyor ya?
Pohtan.
He? Senin de mi aynısı?
Yani günde beş saat uyumayla nasıl gidebilir sence?
Oğlum uyku zaten gereksiz bir şey.
<laughs> Onu biliyoruz.
Bence. Bunu sen mi yapıyorsun lan arkadan?
Onu biliyoruz. Ha şu mu?
Aynen.
S O S veriyorum kanka. Help me. Ben bir malım. <laughs> Gelin beni.
<laughs>
Hangi komutan yapmıştı lan onu? Sağdan attı soldan geçti.
Kanka bak bir olay var. Arkadaşım anlattı bana.
Bak gene düşeceksin bak.
Bak bak ya. Oldu mu şimdi bu?
Ya oldu mu şimdi? Ya bak ben sana dedim düşeceksin.
Ha?
Taklaya geldin.
Oldu mu şimdi bu? Neyse ben hemen arıyorum. Ekipten arkadaşları beni alın diyorum. Umarım şey yapmaz ya beni geri göndermez.
yüz kırk dört. Oo birden ışınlandım. Perihan teyze.
Ben neredeyim lan?
Kaçıncı kilometredesin?
Of. Milano'dayım ben.
Oha.
Vallahi Milano'dayım abi.
Kaç ki?
Ya şunu yapmasan olmuyor değil mi? Lan geçirmiyorum işte. Ha?
Ya geçeceğim.
Niye zorluyorsun?
Sen niye zorluyorsun? Yan yana gidecektik biz.
Ha?
Ben seni geçmeye çalışmıyordum ki.
Oğlum ben buradan nasıl çıkacağım lan?
Kaç kilometre var?
Ne bileyim ya. Lan geri dön diyor ya. Al işte ya.
Of, yüzde elli hasar. Bildiğin şu anda şeyle birleştim.
Dur. Lan tamam, el freni indirdik hadi.
Oğlum var ya, devlet çok fena. Bak o çitler var ya. Onlara çarp. Oho, motor arızası.
Lan görmüyor musun? Yanlış gidiyoruz ya. Şşt lan. Beko.
Servise gitmemiz lazım diyor. Bir gidelim servise. Dur yanına geliyorum.
Gel. Gel gel, panayır var gel.
<laughs> yüz elli malzemeden. Oğlum arıyoruz ya.
Neredesin lan? Geldin mi?
Kabul ediyor musunuz? Milano şehrine götürecek diyor.
Tamam et et. Gel.
Milano'dayız.
Gel. Hemen çık oradan. Neredesin?
Oha, içindeyim. Birinin içinde doğdum.
Bak cümlelere bak ya.
İçinden geçeceğim.
Sende ne vardı? Araba. Aa bak ben seni görüyorum.
Karşımdasın oğlum, karşımdasın.
Gel. Lan kafa kafaya gireceğiz dur.
<laughs> Bak ben durdum, içimden geçtin.
Lan.
Oğlum ne yapıyorsun? Devlete zararsın. Yemin ediyorum var ya.
Lan ne alakası var ya? Hadi devam et. Oğlum ters gidiyorsun. Tam düz git, sağa dön. Uf Gürkan. Arabayı ne vurdu?
Geri döneceğiz buradan. Bak geri dönüyorum, gelme.
Lan yok yok, sağa gösterecek ileride.
Hayır hayır biliyorum da gerek yok uzatmaya. Ulan ne U attım be. Efsane U attım ha. Oğlum yol gene karıştı. Oğlum bize... Oo.
Abi oyunun da başına dönmek ne kadar kötüymüş ya.
Senin yüzünden oldu bu.
Senin yüzünden lan. Benimle hiç alakası yok.
Bak yan yana gideceğiz böyle.
Cacıkçı Gürkan ya. Yine yaptı cacıklığını.
Johnny Leş ya.
<laughs> Bak ya yine kaşınıyor ya.
Ama güzel yan yattın ha.
Oğlum kaşınma.
Ters istikamete girmişiz oğlum. Eksi yüz kesti benden.
<laughs>
Oğlum manyak mı lan bu oyun?
Ne manyak mı oğlum, ters istikamettesin.
Ya ne ters istikameti görmüyor musun?
Lan buraya gidişli gelişli bir yol oğlum.
Vay arkadaş, karlardan gözükmüyor.
Oğlum sen nasıl aldın ehliyeti ya?
on beş sene oldu alalı ya.
İşte problem de orada.
<laughs>
Artık I Q'ya göre vereceklermiş Gürkan. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun lan? Bir tekrar girsen alabilir misin? Ben geçen yaptım, yüz yirmi dört çıktı benim.
Al- yüz yirmi dört mü?
I Q testi.
Oğlum benim iki yüz yedi çıkıyor lan.
Aynen. Ne?
Ne değil zurna. iki yüz yedi çıkıyor.
iki yüz kaç?
yedi.
Lan sen iki yüz yedi yap. Tamam mı?
Eee?
Sana oyun alacağım.
Ne alacağına bağlı.
Tamam, ne istiyorsan onu alacağım. Bak bak sen o sen nasıl iki yüz yedi aldın ya?
Oğlum var ya bak.
Allah aşkına ya.
Bak sen yürüseydin böyle şeyler yapmasaydın. Tamam fena döndüm. Harbi fena döndüm.
Ben de yüksek zeka dedi bana. Bilmiyorum. Ben onun yalancısıyım.
Ya onlar yalan ya.
Öyle olsa sen kesin alamazdın ya.
Neyi? Lan ne alakası var oğlum? Boş boş konuşma ya.
<laughs>
Vallahi bu- ya bak, hakaret etmeyeyim diyorum videoda sana. Kaç?
Hakaret etmiyorum ki ben sana. Alamazdın diyorum.
Ya kardeşim sen alıyorsan ben hayli hayli alırım.
<laughs> Bak kaldın orada.
Bak seni övüyorum şu anda. Ya geçmiyorum, beraber yan yana gidelim diye yapıyor. Oğlum üstümüzdeki tepe lambası kim? Sıkıştır, sağdan geçiyor, sıkıştır.
Al.
Sıkıştır onu.
Şşt.
Sıkıştır. Oo gördü anasının gözünü. Taklaya geliyordu. Ölüyordu geri zekalı. Bir de geliyor, dur.
Ya kimsin lan?
Dur yanına geleyim de geçemesin. Hocam ne yapıyorsun demiş.
Hocam ne yap? Aa Beko. Şu Beko'cuma yazsana ya, özür dilerim ya. Biraz önce gördüm ben onu ya.
Yürüsene oğlum ya.
Ya nasıl yazıyoruz bununla?
<laughs> Y'ye basıyorsun. Adam yazmak için bekledi biliyor musun? İyi sen ne yapıyorsun desene şuna.
Hı?
Ayıp olur değil mi?
Yak be Beko'cum, kusura bakma. Görmedim dur. Gel Beko'cum gel. Tamam. Ne pene lan?
No problem.
Ha.
Oğlum araba bildiğin sarsıldı lan. Lan gene geldi. Beko'yu kes ya. Beko bir dünya markası.
Beko. Gel. Gel baba.
Oğlum benim araba duruyor lan.
Gel baba.
Ya kardeşim bir şey söyleyebilir miyim?
Bu korna neydi bunda ya? Ben her şeyi unuttum bunda. Hey miydi?
Bana bak. He he. Oğlum biz servise gittik.
Dörtleri yaktı bak Beko.
Arabayı yaptırmadık, farkında mısın?
Ya boş ver servisi mermisi.
Boşuna servise gittik.
Oğlum bak Beko beni sıkıştıracak.
Gitmiyor. Oyunun başına döndük ya.
Beko bana bir şey mi yazıyorsun Beko? Durdu. Beko ne yapıyorsun Beko? Amacın ne Beko?
Beko seni sıkıştırıyor mu? Geliyorum onu sıkıştırmaya.
Beko sen kaşınıyorsun ha.
Bekle, onu bekle.
Gel.
Bekle geliyorum.
Gel Beko gel.
Onu söyle geliyorum. Geliyorum geliyorum.
Gel. Korkma. Sen de seveceksin gel. <laughs>
<laughs>
Arkadaşı sıkıştırma geliyorum <laughs> yazmış ya.
Hayırdır oğlum? Seni kuruda kuşa yem etmeyiz. Beko bir dünya markası. Oğlum ne oldu lan sana?
Of. Beko vurdu lan bana arkadan.
Tamam. Bak şimdi ben öne çekiyorum. İlerlesene kardeşim, mal mısın diyor sana bak. Hakaret etti sana.
Bak.
Dur. Çık in aşağı in.
Gel Beko.
Dur dur yanımdan gelecek o şimdi dur.
Ya şimdi ben bak motor arızası verdi. Beko'cum gel.
Kanka sağ kır geliyor. Sağ kır geliyor.
İlla ineceğim. Beyzbol sopasını çıkartacağım.
Sağ kır. Sağ kır geldi.
Gel lan gel. Gel.
<laughs>
Ya. Öyle kalırsın işte.
Hop.
Benim araba ne de olsa.
Hop biz aralardan <laughs> sıyrıldım. Yalnız ben bir daha gi- He?
Reportladım ne lan? Reportlamış beni. Ne yapmış?
Hayda. Ciddi misin?
O ne?
Yarın giremezsen şaşırma.
Lan giremeyeyim ya. Ben yarın zaten çekmiyorum bu videoyu.
<laughs> Oğlum benim araba gitmiyor, durdu yolda.
Ben gidiyorum baba. Ne yaparsan yap lan, elinden gelen ardı. Ben para verdim oğlum bu oyuna. Yine veririm. <laughs>
Oğlum kaldım yolda lan. Oğlum adam nasıl report diyoruz lan?
Ne yaparsa yapsın oğlum. O beni sıkıştırdı ileride ya. Ben ona dedim ki görmedim kusura bakma, sonra o beni sıkıştırdı.
Sen de reportlasana. Sen de onu reportla.
Bak. Nasıl report diyorum?
Dur bir dakika bakacağım ona.
Bak selektör yapıyor arkadan bak. Çakal. Gel gel hadi geç. Geç hadi git. Bak git benimle uğraşma. Bak benimle uğraşıyor ya. Allah'ım ya. Ne yapıyorsun Gürkan?
Vallahi gelmeye çalışıyorum. Şu an yok.
Bak benimle uğraşıyor. Şimdi bozuk para atacağım, görecek.
Lan motor arızası diyor. Hemen diyor servise git. Ben bir daha başa dönmem.
Bak.
Beni başa döndürme, yürü.
Gel hacı. Benim, benim hiçbir problemim yok. Benim değil zaten araba. <laughs>
Oğlum vurma vurma. Yapma.
Abi kendi kaşınıyor. Ben bir şey yapmıyorum ya. Bak önüme geçiyor. Böyle değişik değişik hareketler yapıyor bak.
<laughs> Tamam boş ver. Sen de onu reportla. Sen de onu reportla.
Nasıl report diyorum abi bilmiyorum ben.
Tamam sen, sen dur bakayım. Al.
Arkadaşlar size soruyorum. Bu oyunda nasıl report diyoruz ya? Dur lan senin ismini alayım ben. <laughs>
İsmini al.
Dur.
Cismini al. Plakasını al <laughs> plakasını.
Lan dur kaçma. Beko. Gerçi videoda yakalarım ben bunu. İsmini almama gerek yok. Neyiz oğlum biz? İsmini almıyorum. Tamam. Arkadaşlar bu oyunda nasıl report diyoruz bunu ya? Bana bunu söyleyin ya. Bunu mahvetmem lazım.
Abi bunun çok çok basit bir yöntemi vardır.
<laughs>
Ama biz bilmiyoruz. Ne demiş sana? Katıksız gerizek. Ekran görüntüsü al kardeşim. Sana hakaret etmiş.
Aynen, vardır videoda ya.
Ha? Ya videoya geç.
Nereden alıyorum ben onu? Y'ye bastım mı alabiliyor muyum?
Y'ye bas. Gerizekalı dedi sana.
Bak hala benimle uğraşıyor bak.
Alsana ekran görüntüsünü, bir şikayet edelim onu. Aklı başına gelsin, sana gerizekalı dedi.
Bak.
Hakaret etti bana diye dava açarız kanka. O da ban yer, sen de yersin. Oh.
Ay ne oldu, çarptın mı diyor bak, gel gel. Gel.
E al ekran görüntüsünü.
Bak böyle böyle olursun işte ya.
<laughs>
Böyle böyle taklattırırım ben adama. Ay ne oldu ya? Ay pardon.
Oğlum ne oldu? Adam bildiğin havada uçtu lan. Yalnız benim hasar da yüzde.
Pardon.
Al.
Çok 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 pardon ya.
<laughs> Şuna şey yapsana.
<laughs>
E dur, ekran görüntüsünü alayım ben bunu.
Sıkıntı yok.
Biz de sen de kendini <laughs> hakaretten bannet, bay bay.
<laughs>
Ya ne güzel oynuyorduk ama. Admin arkadaş.
Kim hakaretten beni yedi? Ben mi? Ben hakaret etmedim.
Hayır, onun onun ekran görüntüsünü alıyorum şu anda.
Al al. Al onu. Onu al baba. Oğlum benim silecekler oynuyor ya. Ben bunu nasıl yaptım?
Tamam, aldım abi.
Aldın mı?
Hop. Hadi başa dönelim biz tekrar.
Bir daha mı başa döneceğiz?
Oğlum ara, ara gelsin.
Oğlum ben buradan nasıl çıkacağım? Of.
Arabadan mı çıkmaya çalışıyorsun?
Böyle hasar yok. Ne diyor?
Verona, Verona şehrine götürüyor. İyi, biraz daha yaklaştık.
Aynen. Nasıl takla attı lan öyle?
Oğlum ben gördüm, havada bildiğin uçuyordu. <laughs> Dur kardeşim, şu şeyi biraz bir düze... Arabanı bir yontalım, arabayı biraz.
Tamir, tamam, tamir et.
At oğlum bu ne lan?
Eyvallah.
Benim edim etim ne butum ne? Bana altmış üç dolar çıkardı. İşveren karşılıyormuş.
Ya abi bu, bu nasıl kapanıyor ya?
Ne o?
Tamam kapattım.
Ben başa döndüm.
Sen başa mı döndün?
Tabi tabi, sen dönmedin mi? Sen de. E tamam, sen de önümdesin.
Verona'dayım oğlum ben. Ha, bura başı mı oğlum?
Oğlum biz gene başa mı döndük?
Sıfır kilometre. Yok ya. Bir kilometre.
Oo, sıfır kilometre. Dur bakalım, çıkalım, kendimize geleceğiz. Kendimize gel geleceğiz. Oğlum var ya. Bu yükten para alamayacağız. Ne oldu, gene karışmış burası. Vay arkadaş ya. Vay arkadaş ya. Bak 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 bak.
Bak ben ona görmedim. Oğlum bu silecekler nasıl kapanıyor ya?
Bak neler yapıyor. U'ya mı basıyorum? Bir şey basıyordun ama. Of, kafa attım tabelaya.
U'ya da basıyorum yok. T'ye de basıyorum. Y'ye de basıyorum.
P'ye bas, P P.
Lan! Üf.
Oğlum bu var ya.
Mıh gibi çakıldım ya.
Bak kapattın mı?
P miydi?
He, gerçi geldik, boş ver.
Oğlum basıyorum basıyorum kapanmıyor.
Biz doğru yere mi geldik?
Bura değil mi baba?
Ha, burasıymış lan.
Burası işte.
Oğlum kafa kafaya girdik. İyi Allah'tan. Admin arkadaşıymış. Admin kardeş, buradan sana selam olsun.
Ya admine de selamımı söyle ya.
Of, gene vurdum ya. Gene vurdum.
Hayır, bana diyor ki git server al.
Hayır, kapattıracak, <laughs> server aldıracak. O keyfimizi de bozacak.
Zaten herkesin de admin arkadaşı, ben de bunu anlamıyorum.
<laughs>
Oyundaki herkes admini tanıyor. Vay anasını ya.
Nasıl bir adminmiş ya. Yalnız o seni banlattırmazsa ben onu kesin banlattıracağım çünkü aldım ekran görüntüsünü.
Oğlum bu nasıl
Ya biz unutmuşuz onu.
videodayım diyor ya. Ben de videodayım. Ama iyi takla attı lan.
Oo, ben onu gördüm. Havada üç takla falan attı o. Minimum. O da minimum yani, düşün.
Oğlum ben ne yaptım ya? Nasıl park ediyorduk ya?
Sen nereye gidiyorsun? Üçü, üçüncü kamerayı alsana. Böyle yukarıdan bir gör arabanı. Nerede? Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
Şöyle mi gelmem lazım?
Ben tamam kardeş, bıraktım. Zaten cezam çok. Bakayım. Vasatın üstü diyor.
<laughs> O kadar vurdum lan arabayı.
Oo. Hevesli. Ben bitirdim kardeşim.
Tamam kardeşim, ben de bitireceğim inşallah. Tamam, sen videoyu sonlandır, ben gerginim. Bak Johnny Leş gergin.
Johnny Leş kesecek herkesi.
Çocukçu Gürkan. <laughs>
O zaman bu videonun da sonuna geldik. Bir sonraki E T S videomuzda görüşelim değil mi?
Mevzulu video oldu bu biraz.
O mevzulu. Bakalım bu videonun sonunda arkadaşlar ban olayını hepinize söyleyeceğiz, duyuracağız. Bakalım ban geldi mi gelmedi mi? Hasan için büyük bekleyiş sürüyor.
Aynen. Aynen. Geldiyse server alıyoruz.
Geldiyse ben de onu banlattıracağım. Report olarak. Tarih, saat, her şey yazılı. Steam'den aldım zaten. Hiç sıkıntı değil. Görüşeceğiz. Onunla bir dışarıda oynayacağım.
Aynen.
Onunla ben dışarıda oynayacağım.
Benle ben dışarıda oynayacağım. Şekilsiniz ya.
<laughs> Benimki vasatın üstü.
Vasat diyor ya.
Arkadaşlar bitti mi seninki de?
Sıfır. Bitti bitti.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere o zaman.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Ben ban yersem yazacağım. Yazacağım hepinize.
<laughs>
Ben ban yersem yazacağım.
Bizzat görüşeceğim o arkadaşla.
<laughs>
Hadi herkes kendine iyi baksın.